Evet, şimdi tam sayılarda problemlerle ilgili son testimiz tıpatıp L G S beşe geldik. Bunu çözelim. Güzel sorular var. Diyor ki yukarıda Himalaya Sıra Dağları'nda yer alan Nepal ve Çin üzeri, sınır üzerinde bulunan işte Everest Dağı'nın deniz seviyesinin altındaki ve üstündeki kısımları gösterilmiş. Deniz seviyesi sıfır kabul edilmiş. Sıfır şurada. Burada bir L'miz var. Tam gözükmüyor ama şu yüzde L var. Deniz seviyesinin altında aşağı doğru, yani şuradan aşağı doğru şöyle göstereyim. Gidildikçe her yüz metrede iki sıcaklık azalıyor. Yani eksi iki derece geliyor. Deniz seviyesinin üstünde, yani burada yukarı yönde gidildikçe her iki yüz metrede de üç artıyor. Yani artı üç bir değişim var derece olarak. Tabi bunun tam tersini düşünürsek mesela aşağıda yukarı çıkınca artıyor artı iki, yüz metrede bir. Üst tarafta da aşağı indikçe iki yüzde bir azalıyor diyebiliriz. İşte hangisi doğru diyor bakalım. M'deki sıcaklık L'den sekiz fazla. M burada, L burada değil mi? Şimdi L'den ben yukarı çıkacağım. Yukarı ne yapıyordu? Her iki yüzde üç artıyordu. Şimdi bu yüzdeydi. iki yüz yukarı çıktım. üç yüze geldim. Bir artı üç geldi. Peki sonra M'ye yüz kaldı. iki yüzde üç artıyorsa yüzde bir buçuk daha artar. O zaman toplamda L'den M'ye kadar artış dört buçuk derece olur. Yani dört buçuk fazla olması gerekiyor M'nin. Ama sekiz demiş. O yüzden A şıkkımız yanlış. K'deki sıcaklık sıfır iken diyor. Yani burayı sıfır derece kabul ettiğimizde L'deki pardon deniz seviyesindeki yani sıfır metrede olan sıcaklık demiş ki altıdır. Bakalım. Bu aşağı doğru her yüzde iki azaldığına göre yukarı her yüzde iki artacak. O zaman bir yüz yukarı çıktım, iki arttı. Bir yüz yukarı çıktım, iki daha arttı. Bir yüz yukarı çıktım, iki arttı. O zaman sıfırdan toplamda altı artmış olacak. O zaman altı derece olacak. Demek ki B şıkkımız doğru. Evet, gelelim soru ikiye. Mat felek diyor. üç tane çarka ayırmış burada. Çark saat yönünde dönüyor. Ok hangi bölgeye gelirse o puanı alıyoruz. Çarkı beş defa çeviren Neslihan tüm puanlardan en az birer kere almış. En fazla kaç puan alacak? Şimdi beş kere çevirecek ama eksi üçten, artı birden ve artı dörtten birer kere kesin aldı. Son ikisinin ne olduğunu bilmiyorum. beş kere ediyor çünkü. Ama en fazla puan almasını istiyorsam iki kere de artı dörde gelsin isterim. O zaman burada toplamda dört, sekiz, on iki, on üç. Yani ne olur? Artı on üçüm olur. Bir de eksi üçüm var. E bunları çıkardığımda artı on olur. Yani Ceyhan. Geldik üçe.
Burada süsleme bitkileriyle ilgili birim fiyatlar bakın verilmiş. İşte balon bir lira, bayrak iki lira, flama üç lira. Bundan diyor ki her birinden en az bir tane yine alacaksın. O zaman alalım. bir, bir, bir aldığımda o zaman hop nasıl bir çizim oldu? O zaman her birinden bir tane aldığımda üç lira verdim, iki lira verdim, bir lira verdim, altı lira vermiş oldum. yetmiş T L'm vardı halde. altı lirasını harcadığıma göre kaldı altmış dört T L. Bunda hep bayrak almak istiyorum ki en çok bayrak olsun. Bir bayrak iki liraya. O zaman altmış dördü ikiye böldüğümde otuz iki tane daha bayrak alacağımı anlarım. Ama atlamıyorum çünkü bir bayrak da en başta almıştım. O zaman toplamda otuz üç bayrak almış oldum. Geldim soru dörde. Diyor ki bunların karşılıkları üzerinde çarpımları on ikiye eşit olan sayılar varmış. Artı on iki olacak yani. Buna göre hangi ikisindeki komşuların çarpımı en fazla olur? Şimdi eksi altının karşısı en alt taraftır. O zaman çarpımı eksi iki olsun ki çarp, e, karşısında eksi iki olsun ki eksi altı eksi iki çarpınca artı on iki olur. ikinin karşısı bu sol taraftır. Gözükmeyen yer. O zaman altı olması lazım ki altı kere iki on iki yapsın. Eksi üçün karşısı arka taraftır. Eksi dört olsun ki çarpımları artı on iki olur. Burada en fazla çarpımı oluşturmak için bir kere artılı çarpımı isteyeceğim. O zaman ya ikisi de eksi olacak ya ikisi de artı olacak ki sonuç çıksın artı. Ben burada şuradaki eksi altı olan yüzle arkası olan eksi dört olan yüzü çarptığımda eksi altı çarpı eksi dört o da artı yirmi dört olur. Zaten şıklarda en çok artı yirmi dört var. Onu da bulabildim ben. Gelelim soru beşe. İşte matematik öğretmeni Hasan Bey başarılı öğrencileri ödüllendirmek ve sınıf başarısını artırmak için bir gezi planlamış. Gezide diyor ki ödevini zamanında yapan öğrenciye üç puan vermiş, zamanında yapmayanlara eksi sekiz puan vermiş. İşte buna göre pozitif puan olan yani artıları fazla olanlar ne olmuş olacak? Geziye gidecekmiş. İlk beş ödevini zamanında yapmamış. Yani ne almış olacak buradan? Şöyle düşünürsek beş tane eksi sekiz puan aldı. Ne yapacak? Eksi kırk puan olacak. Ve en az kaç ödevini zamanında yaparsa geziye katılacağını soruyor. Her yaptığından üç puan üç puan alacak. Yani artılar gelecek. En az diyor ona göre. Şimdi en az şıktan başlayacağım. on iki tane yapsaydı artı otuz altı gelirdi. Ama eksi kırk daha fazla olduğu için eksiler artıya çıkamayacak. Buradan on üç tane üçten otuz dokuz puan gelirdi. Ama hala eksi kırk, yani kırklar eksiler fazla. Hala artıya çıkamadı. Buradan on dört tane üç olsaydı gelseydi kırk iki puan gelirdi. E kırk eksi tane, yani kırk tane eksi var. kırk iki tane artı olacak. Artılara geçebilecekti. Demek en az on dört tanesini yapması gerekir.
Evet, geldik soru altıya. Burada bir kutuda işlem vermiş sıraya göre. Demiş ki önce A ile B'ye birinci işlemi uygula. Bunun sonucuyla, öyle diyor çünkü sonucuyla C'yi uygula ikinci işlemi. Onun sonucunda da D'ye üçüncü işlemi uygula demiş. Burada örnek de vermiş bakın. beş çarpı eksi dört yapmış önce. Parantezde yapmış önce bunu yapacağı için. Sonra buna artı iki eklemiş. Onu da paranteze almış çünkü sonra bunu yapacak. En son biri çıkarmış. Sonuç eksi on dokuz çıkmış. Diyor ki buradaki kutuda ise sıra sıra yapınca sonuç sıfır çıkmış. O zaman biz de yazalım şimdi. Ne yapmış peki? Önce bakın E ile çarpmış eksi üç. Bunu parantezde yazdım. İlk bunu yapacağım. Sonra bunun sonucuyla toplayacakmış eksi dördü. Bunu da bir tane daha parantez alalım ki sonra bunu yapacağım. Sonra çıkaracakmış neyi? Artı iki ve sonucu sıfır bulacakmış. Şimdi tek tek geri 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 gideceğiz. Yani önce şu parantezi bütün düşünürsek. Neyle çıkarırsam artı iki sıfır yapar? Tabii ki artı ikiden artı iki sıfır yapar değil mi? Demek ki bir daha yazıyorum. Bu kutu içine aldığım işlemin sonucu artı iki çıkmalı. Peki şimdi bir daha düşünelim o zaman. Şuradaki çarpımın sonucunu bütün düşünürsem. Buradan ne gelsin ki eksi dört ekleyince artı ikiye çıksın. Tabii ki artıların fazla olması lazım. Artı altı olması lazım ki iki tane fazla olsun eksilerden. Demek ki bunu da yaparsak E ile eksi üç çarpınca artı altı yapacak. E tabii ki eksi iki ile eksi üç çarpılınca artı altı yapar. Demek ki doğru cevabımız Deniz. Evet, böylece bütün testlerimizi bitirmiş olduk. Herkese iyi çalışmalar.